İnsanlar. Bu mesele
Daha yaşanılabilir bir Koyunoğlu yanı sıra Arap Aleviliğinin yaşatılması şiarıyla yola çıkan Koyunoğlu Yerel Çalışma Platformu, Güneyden Gazetesi'nin de katkılarıyla tarihte Arap Aleviler ve asimilasyon politikaları konulu bir panel düzenledi.
Necati abi bahsetti. Güncel Alevi politikalarıyla ilgili A K P hükümetinin neler yazdığı için de buradan çok teşekkür ederim.
Panelde ilk olarak Koyunoğlu Yerel Çalışma Platformu'nun amaçları ve sosyal projeleri tanıtılırken panelde söz alan Güneyden Gazetesi yazarı Yusuf Kimyon, gazetelerinin çalışmaları ve dağıtımı ile ilgili bilgiler aktardı. Panelin düzenlenmesine büyük emekleri olan Koyunoğlu Yerel Çalışma Platformu'na teşekkür etti.
Güneyden Gazetesi neler yaptı? Bir yılı aşkın zamandır yayın hayatında. Güneyden Gazetesi bölgemizde Adana Karşıyaka Mahallesi'nde koku yayan tesislere karşı halkın yanındaydı. Güneyden Gazetesi Silifke Yeşilovacık'ta yapılan termik santrale karşı doğayı kirleteceği ve yaşam alanlarını yok edeceğini belirten Silifkelilerin Samandağ Meydan Köyü'nde balık çiftliği kurmak isteyen denizi ve denizi kirleteceği ve koku yayacağı için karşı çıkan Meydan köylülerin yanındaydı.
Moderatörlüğünü Koyunoğlu Yerel Çalışma Platformu Sözcüsü Necati Oğurel'in yaptığı panelde konuşmacı olarak katılan Çukurova Üniversitesi öğretim görevlisi Hakan Mertcan, insanların ruhlarında ve bedenlerinde taşıdıkları kimlikleriyle var olabileceğini öne sürerken tarihsel süreçte Arap Aleviliğinin geçirdiği süreçler hakkında dinleyicilere önemli bilgiler verdi. İnsanların kimliklerini oluşturan geçmiş unsurların önemine dikkat çekti.
Geçmişi hatırlamak, geçmişi bugüne getirmek, geçmişte bu topluma zulmetmiş olanları, geçmişin zalimlerini tanımak, bugünün zalimlerini de tanıma anlamına gelecek, dostlarını da tanıma anlamına gelecek. O yüzden geçmişi hatırlamak gerekir. Çok klişe, ezber bir şey var. Hani unutmak ihanettir denir. Hakikaten unutmak ihanettir. Kime ihanettir? Sizi var edenlere, sizi getirenlere ihanettir.
Güneyden Gazetesi yazarı Süleyman Sayar ise bin dokuz yüz doksan yılından itibaren Arap Alevileri üzerine oynanan oyunları ve uygulanan asimilasyon politikaları hakkında katılımcılara bilgiler aktarırken Alevi tarihinin bir yanıyla katliamlar tarihi, öte yandan ise katliamlara karşı direniş ve onurlu bir ayakta kalış tarihi olarak ele alınabileceğini kaydetti.
Cumhuriyeti tarihinde Maraş katliamı, Çorum katliamı, Sivas katliamı, on iki Mart Gazi Mahallesi, İstanbul Gazi Mahallesi katliamı gibi katliamlardan geçsek de bugüne kadar hep özümüzü korumaya çalıştık, dimdik ayakta durmaya çalıştık.